Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda başlıktan da anlayacağınız gibi E U dört bir nokta otuz bir yeni güncellemesi geldi. Tabi gelirken yanında her zamanki gibi D L C ile geldi. D L C'de Leviathan D L C'si. İstiyorsanız Steam'den artık erişebilirsiniz. Herkese açıldı. Ben direkt D L C'yi aldım. Yeni güncellemeyi de inceledim. D L C'yi de inceledim. Şimdi size tek tek her şeyin videosunu çekeceğim. Buna emin olabilirsiniz. Ama hepsini tek bir videoda anlatarak sizi sıkmak istemiyorum. Başlık başlık gideceğim. Bunları zaten kanalımda video video olarak görebilirsiniz. İlk çekeceğim videolar arkadaşlar oyunda genel olarak gelen özellikler olacak. Çünkü, e, genel olarak biliyorsunuzdur oyun D L C'si, daha doğrusu yeni Majapahit güncellemesi şu bölge için geldi. Çin'in biraz alt kısmı için geldi. Ama biz arkadaşlar şimdi genel olarak özellikleri incelemek için Avrupa'da küçük bir devlet Provence seçtim. Neden bunu seçtiğimi zaten anlayacaksınız. Şöyle birincisi arkadaşlar diplomasi ekranı tamamen değişti. Şimdi şöyle her şeyi bir açalım. Aslında zaten siz şimdi anlamışsınızdır değişen şeyin ne olduğunu. Arkadaşlar şöyle bir Favors butonu geldi. Buradaki her şeyi tek tek inceleyeceğiz. Ondan önce biraz Favor'dan başlayayım. Favor bu arada arkadaşlar D L C ile geliyor. Cossack D L C ile. Ama ben zannediyorum ki bunu ileriki aşamalarda oyunun direkt normal sürümüne ekleyeceklerdir. Ama şimdilik biz ondan bahsedelim. Favor'lar bayağı bozuk. Ya oyunda aslında bayağı bir şey bozuk, zaten videolardan göreceksiniz ama Favor'lar da öyle. Neden bunu diyorum arkadaşlar? Bakın. Şöyle Curry Favors yaptığınız zaman bunun tabii birkaç özelliği var. Yani, e, bunu şöyle herhangi bir ülkede gösterebilirim size. Şu ülkeyi alalım. İspanya ile favor kastığınızda bu diplomatic reputation'dır, opinion'dır vesaire vesaire. Yani ülkeyle aranızdaki ilişkiye göre değişiyor. Ve o hızla artıyor. Aranız iyi olan, müttefikiniz olan bir ülkeyi bu favor mekaniğini yolladığınız zaman ortalama beş yıl içerisinde kırk favor'a kadar yaklaşabiliyorsunuz. Bu normal şartlarda imkansız bir şeyken artık çok kolay bir şey. Peki bu artan favor ne işinize yarıyor? Bu favor'la ne yapabiliyorsunuz? Tabi her zamanki gibi arkadaşlar şöyle, e, savaşınıza çağırabilirsiniz. Ama ben ondan bahsetmeyeceğim size. Daha başka özellikler geldi. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi diplomatimiz yok. Biraz bekleyelim. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şöyle en alttaki butonlarda, diplomatik ekranın en alttaki butonda Favors seçeneği var. Bu seçenekte tek tek hepsini inceleyelim isterseniz. Trade Favors for Ducats diyor. Burada favor karşılığı dukat verin demek istiyor yani. Şöyle bu dukat neye göre belirleniyor? Arkadaşlar altı aylık income'ının neyse, mesela bizim income'ımıza bakalım. dört nokta otuz iki altı aylık income'ımız aşağı yukarı yirmi altı dukat falan yapıyor. Eğer bir ally'ımız bizden dukat isterse yirmi altı dukat alacak. Fransa'nın da tabii ki de income'ı yüksek olduğu için ondan biraz daha fazla para alıyoruz. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi sadece bu arada ben yüz favor ekledim. E, pardon doksan favor eklemiştim video için. Şu anda gördüğünüz gibi kasamıza bu para geldi ve Fransa ile sadece on favor'ımız azaldı. Bu neden bu kadar bozuk? Ya arkadaşlar favor kasmak o kadar kolay bir şey ki.
Yani gerçekten sürekli şuradan para çekebilirsiniz. Bizim bozuk deme sebebimiz aslında bu. Ama biz bütün e, özellikleri inceleyelim. Burada Trade Favors for Soldiers var. Bunu zaten anlayacağınız üzere yine altı ay içerisinde ne kadar asker kazandığı inceleniyor. Ve bu rakam şurada yazıyor. Bu arada sayıyı görüyorsunuz, bin dokuz yüz sekiz. Bunu da aldığımız zaman manpower olarak bize ekleniyor. Ve yine sadece on favor azalmış oluyor. Şimdi arkadaşlar şurada e, Request Relative as Heir. Bu arada şu Sailors'ı atlıyorum. Çünkü bundan sadece Sailor alıyorsunuz. Ya hem Fransa'nın o kadar Sailor yok. Bu arada o kadar yaptığınız ülkenin istediğiniz şey miktarında kaynağı yoksa alamıyorsunuz. Mesela adamın parası yoksa bu seçeneğe erişemiyorsunuz. Çünkü sizin için borç çekmiyor. Öyle bir mekanik yok. Veya manpower olmayan bir ülkeden gidip de asker isteyemezsiniz. Burada da gördüğünüz gibi Sailor'ı yok Fransa'nın. Bu sebepten dolayı da Sailor isteyemiyoruz. Şuradakini atlayacağım çünkü benim en bozuk bulduğum şey bu. O yüzden burayı atlıyorum. Trade Favors for Trust. Arkadaşlar bunu çok kullanır mısınız bilmiyorum ama yani e, şöyle gördüğünüz gibi Trust var, biliyorsunuzdur. Bu trust sizin yaptığınız hareketlere göre değişiyor. Bu o ülkeye olan güven. Mesela size ally'lığı için bir savaşa çağırdı ve siz gitmediniz. Defansif savaşa çağrıldınız ve gitmediniz. Bu genel olarak sizin trust'ınızı düşürüyor. Ya bunu çok kullanır mısınız bilmiyorum ama işinize yarayabilir yine favor karşılığında. Onun dışında şöyle ask to prepare for war. Yani bunu da zaten anlamışsınızdır. on favor harcadığınız zaman ben savaşa başlayacağım, sen kimseye saldırma, seni de ona çağıracağım diyorsunuz. Bu arada şu son ikisi zaten normal favor mekaniklerinde de vardı. Böyle özel olarak gelen bir mekanik değil. Break Alliance şeyine bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle Milan'la ally'miş Fransa. Göre hemen inceleyelim şöyle. Milan'la ally'lığını görüyorsunuz. Şimdi gelip şuradan Break Alliance yaptığınız zaman e, elli favor karşılığında Fransa bunu kabul ediyor. Bu da bence çok bozuk. Çünkü bazen kendi ally'larımız saldıracağımız adamlarla ally oluyor. Ve bunu bozmak için aynı savaşa girmeye falan çalışıyoruz vesaire vesaire. Hiç bunlarla uğraşmadan direkt tek bir butonla onların ally'lığını bozabiliyorsunuz. Bence bu da gayet güçlü ve yeni güzel bir özellik. Şimdi Break the Alliance'ı da yaptıktan sonra Reduce Opinion var arkadaşlar. Bu Reduce Opinion ve e, Return Core'dan da hızlıca bahsedeyim. Ya burada aslında söylediği şey şu. Mesela hemen örnek vereyim. Ben İngiltere'ye saldıracağım arkadaşlar. Ama Fransa oraya iyi bakıyor ve bu savaşa katılmıyor. Ne yapıyorsunuz? İngiltere'yi tıklıyorsunuz. Bu arada İngiltere'yle zaten arası kötüymüş. İstiyorsanız daha mantıklı bir seçim yapalım. Ee, şöyle atıyorum. Şu an yakın bir ülke bulamadım. Mesela Savoy. Savoy ile Fransa'nın şu anki ilişkisi on beş. Şu current dediği şey şu anki ilişkini sö- ilişkisini söylüyor. Siz eğer favor harcarsanız ve onunla ilişkisini azaltmak isterseniz de eksi yüz yapıyor. Şöyle confirm yaptığınız zaman Fransa artık Savoy'a karşı nefretle bakacaktır. Bu da demek oluyor ki ileriki savaşlarınızda Fransa'yı Savoy'a karşı çok kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim şu e, Heir'den önceki son olayımıza. Şöyle arkadaşlar, sizin kendi core'unuz olabilir o ülkede. Savaşmak istemiyorsunuzdur o ülkeyle, müttefikinizdir ama sizde bir core'u vardır. Bunun da en güzel örneği şu an Provence'de bizim Dauphin'de oyun başında bin dört yüz kırk dörtte core'umuz var. Bu core'umu almak istiyorum ama Fransa'yla da savaşmak istemiyorum. Ne yapıyorsunuz? Return Core Province'e geliyorsunuz. Şöyle ben Dauphin'i seçiyorum. Bu bize otuz favor'a mal oluyor. Kesinlikle değer. Bakın, kendi müttefikinizle savaşmadan kendi core'unuzu alıyorsunuz. Kesinlikle değer. Şöyle hemen arkadaşlar confirm yaptığım zaman artık Dauphine toprağı benim oldu. Normalde Fransa'dan hayatta alamayacağınız toprağı çok basit bir favor mekaniğiyle alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar benim en bozuk bulduğum favor mekaniğine. Şöyle request the relative as heir dediğinizde bu ne demek oluyor? Şöyle arkadaşlar. Şimdi öncelikle yaptığınız ülkenin durumu önemli. Birincisi bir kralı olmak zorunda. Eğer Regency dediğimiz, daha doğrusu Regency kalktı. Ondan da bahsedeceğim. Yani meşru kralı dışında herhangi biri olmamalı. Meşru kralı olacak. Meşru kral olduktan sonra bir de heir'ı olmayacak. Eğer bu şartları sağlayan bir ülke ise Request Relative as Heir yapabiliyorsunuz. Bu sizin doksan favor'ınıza mal oluyor. Kesinlikle önemli değil. Bunu kullanın. Bu arada arkadaşlar şu an e, Fransa'nın zaten baştaki ailesi Provence'le aynı olduğu için şu an Provence'le göstermemin mantığı yok. Bunu hemen hızlıca başka bir ülkeyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Brittany'yi geçtim burada. Brittany'nin hanedanlığı şöyle gördüğünüz gibi Fransızca bir telaffuzu var, onu yapmayacağım. E, bu hanedanlık İngiltere ile hiçbir alakası yok. İngiltere'nin kralı var, heir'ı yok. Bu durumda ne yapıyorum? Request Relative as Heir'a basıyorum. doksan favor'a mal oluyor. Unutmayın onu. Şöyle bastığım zaman arkadaşlar şöyle zaman geçirelim ve gördüğünüz gibi artık İngiltere'nin heir'ı şu bizim ailemizdeki çocuk. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Artık çok kolay bir şekilde bütün Avrupa'yı kendi personal union'uza düşürebilirsiniz. Özellikle bunu Avusturya ile falan yaptığınızı düşünün. Zaten Avrupa'nın üçte birine hem eventlerle hem görev ağacıyla personal union alıyorsunuz. Hem de bu curry favor yaparak ally'ınızla favor'ı arttırarak kendi hanedanınızı direkt verdiğinizi düşünün. Ne kadar bozuk olduğunu umarım o şekilde anlıyor olursunuz. Ve arkadaşlar genel olarak bahsedeceğim favor mekaniği buydu. Gerçekten çok bozuk. Zaten kontrol edersiniz. Şu Curry Favors'a bastığınız zaman aşırı hızlı bir şekilde favor kazanıyorsunuz. Bir de üstüne üstlük bu favor'larla bir sürü para, asker, kendi hanedan üyeniz, kendi core topraklarınız, bırakmasını istediğiniz müttefikler vesaire vesaire her şeye artık müdahale edebiliyorsunuz. Artık bu oyun özellikle küçük devletler için kesinlikle çok fazla oynanılabilir bir oyun oldu.
Artık multiplayer'la oynarken bile veya single player'da da A I ülkelerle müttefik olmak artık tamamen boş bir şey değil. Her türlü müttefikinizden faydalanabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar size şu durumdan da bahsedeyim. Ee, bildiğim kadarıyla size gelen isteği kabul edip etmemenizde, yani mesela İngiltere'den para istedim ben ve vermedi veya vermeyebilir mi? Multiplayer oynuyorum. Benden birisi para istedi, vermeyebilir miyim? Bildiğim kadarıyla bu size bir stability'ye mal oluyor. O yüzden herkes kabul ediyor diye biliyorum. Ama büyük ihtimalle bunun doğru olup olmadığını açıklama kısmına yazarım. Siz de oradan kontrol edersiniz. Bu video buraya kadardı. Bundan sonra göstermem gereken birkaç mekanik daha var genel olarak oyuna gelen. Daha sonra zaten tahmin edebileceğiniz üzere Güney Asya'ya ineceğiz. Orada neler değişmiş, Avustralya'da neler değişmiş, Amerika'da neler değişmiş. Hepsini tek tek sizlere anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.